Orhan abi, kavga edenlere ezan okumuşsun. Bu sünnetmiş. Doğru mu? Geçen de de böyle bir şey yapmışsın yani.
Evet abi.
Nasıl oldu bir anlatabilir misin?
Evet evet. Abi geçen tam burada bizim plazanın önünde bir tane adamla işte kendi dostu veya arkadaşı olan burada arabanın içinde bayan yakalamış, takip etmiş. Baktım burada bir curcuna var. Hemen buradan böyle kalktım. Böyle gittim hemen. Bir baktım ki hep işte otobüsler otobüsler böyle gelmiş. Minibüsler falan herkes işte bu plazadan bile çıkmış böyle.
Evet.
Kadın diyor ki ben e, salmam bu diyor, kırarım camlarını. E, eşini yakalamış dostuyla arabasına. Açmıyor. Yani bağırıyor, çağırıyor. Kavga, nizam, millet burada. Ben hemen camı açtım şöyle. Buradan ses Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber dedim. Millet bir baktı böyle yukarıya doğru bak. O ara baktım otobüs otobüs araba araba adam da gitmiş otobüste falan dağılmış buradan. Millet de böyle bakıyor yukarı, ağla ağla bakıyorlar. Onlar da şaşırmışlar zaten böyle baktılar. O ara olay olay bitti. Ondan çekti gittiler. Güvenlikçi de diyor ki abi diyor bizi diyor bizim bu plazanın güvenlikçileri bizi diyor bu dertten diyor kurtardın diyor. Yoksa diyor orada olay büyüyecek diyor. Mevzu bu yani.
Değil mi? Evet.
Ama e, bunu daha önce de duymuştum bir yerden. E, Efendimiz zamanında da böyle büyük kavgalar olduğu zaman bu olayın böyle bir yere çıkıp sesli yine okunursa o kavganın orada yatıştığını, ezan okununca yatıştığını ve olayın da kavganın da bittiğini ifade etmişti.
Ezan okununca yani değil mi?
Ben de ona binaen buradan aşağı ezan okudum. Olaya müdahale ettim.
Okudun. Kavga da bitti yani.
Kavga da bitti. Herkes dağıldı gitti.
Kadın bıraktı kocasını.
Kadın bıraktı bunu. Çünkü ondan, ben oradan böyle sesli okurken sana yukarıya bakınca onlar öyle kaçtı. Otobüsler yollamalı açıldı. Millet şaşırdı zaten. Hiç beklemedi bir şey oldu.
Evet.